Merhabalar, bugün bir Mart. Artık yavaş yavaş bahar başlıyor değil mi? Resmen bahara girdik diyebiliriz herhalde. bir Mart ama yirmi sekiz Şubat gündemi bir tık devam ediyor. Ee, tabii bir Mart demişken bugün işte kabine toplantısı var ve kabine toplantısı sonrasında e, Cumhurbaşkanı açıklayacak bu önlemler, korona tedbirleri, önlemleri devam etsin mi, etmesin mi? E, işte nasıl olacak? Restoranlar, mekanlar açılabilecek mi? Ee, buna ilişkin açıklamalar yapacak. altmış beş yaş üstünün talepleri var. altmış beş yaş üstü yeter artık diyor. Sadece on ile on üç arası sok- sokağa çıkabiliyorlar. Ol- olacak şey değil. Hakikaten altmış beş yaş üstü insanlar, Uğur Dündar da sık sık bu konuya değiniyor Twitter'ından ve çok haklı. Yani bizim sağlığımızı tehdit ediyor artık bu yasaklar diyorlar. Neyse, bugün kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı açıklayacakmış. Bakalım göreceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün de bir yirmi sekiz Şubat mesajı yayınladı. Yani ben de takmış gibi habi, dünden beri habire bu yirmi sekiz Şubat <laughs> meselesine ilişkin bir şey demek istemiyorum ama yani e, Cumhurbaşkanı'nın mesajı tahmin ettiğiniz gibi okuduğum bir şiir sebebiyle hukuksuz bir şekilde hapse atıldım diye böyle bir video. Ben şeye benzetiyorum artık bunu. Ömer Seyfettin'in diyet hikayesi vardır. Çok güzel. Koca Ali ile Hacı Kasap. Yani Koca Ali'nin <clears throat> işte borcunu öder Hacı Kasap ve habire de kafasına kakar. İşte ben olmasam bak kolun gidecekti ha, ben olmasam bak kolun gidecekti ha diye diyet. Ee, Koca Ali de yetti bedar artık, keser kolunu atar yani Hacı Kasap'ın önüne. Onun gibi yani diyetini öde öde bitmedi. Ee, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu söylemiş. Yalnız altında mesajlar, halkın <laughs> verdiği mesajlar, Twitter kullanıcılarının verdiği mesajlar Cumhurbaşkanı'na farklı. İşte bir de sokak röportajında şahsınızı azıcık eleştirdi diye yetmiş altıdaki, yetmiş altı yaşındaki adamı sabaha karşı evinden e, gözaltına aldınız diyor. üç aydır hala Antalya'da hapiste diyor. E, hapse atıldıktan sonra burayı herkesin görmek için Cumhurbaşkanı'na hakaretten otuz binin üzerinde kişiye dava açtım. Bunlardan altı bin kadarını tutuklattım diye birisi Cumhurbaşkanı'nın ağzından şey yapmış. E, K H K'lılar özellikle yani diyorlar ki e, biz ne, biz ne olacağız? O on beş Temmuz darbe girişiminin ardından yüz otuz dört bin kişi K H K ile görevlerinden ihraç edildi. Aralarında yargılanıp beraat edenler var. Fakat yani bu insanlar toplum hayatından öyle bir dışlandı ki e, yani kredi kartları bile iptal edildi. Hiçbir yerde iş bulamıyorlar. E, yani şimdi onlar ne desin o zaman? O, onlar ne desin o zaman yani aslında. Neyse yani aslında enteresan.
Son, son zamanlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte bu özellikle sosyal medyadan vermeye çalıştığı mesajlar genellikle böyle geri tepiyor. Yani insanlardan tepki alıyor, geri tepiyor. İşte yine burada Cumhurbaşkanı anladık, evet doğru. yirmi sekiz Şubat'ta çok büyük haksızlıklar yapıldı. Aslında o haksızlıkların en büyüğünü başörtülü kadınlar çekti yani. Hepsini bir kenara koyun. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan da şiir okudu diye on bir ay cezaevinde kaldı değil mi? Pınarhisar'da. E, ve artık sabah akşam şiir okudum cezaevinde yattım, şiir okudum cezaevinde yattım. E tamam, şimdi öyle bir ortam var mı? Şiir okuyan, tweet atan insanların cezaevine girmediği bir ortam var mı? Yok, değil mi? Ta, tweet atarsan cezaevine girebiliyorsun. İşte e, kitap yazarsan başına iş, iş açılabiliyor. E ben o zaman neyi konuşuyoruz diyesi geliyor insanın. Onun için dedim Ömer Seyfettin'in diyet hikayesi gibi yani. Şimdi AK Parti gündemiyle devam. AK Parti'nin yeni İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe dün gece yine bir Clubhouse yayınına katıldı. Ve epey de şey, epey de konuşuldu. Benim burada bir anlamadığım her şeyden önce, hani Kabaktepe'nin mesajlarından önce, valla ilginç, genellikle işte muhafazakar AK Partili arkadaşlar, gazeteciler, siyasiler falan hep böyle gece inanılmaz geç saatlerde bu Clubhouse yayınları açıyorlar. on birler, on ikiler, sabah ikilere, üçlere kadar konuşuluyor. Konuşulsun tabii, konuşulması, konuşulması güzel. Hatta oradaki dil de güzel. Yani e, insanlar genellikle pek trollük yapan olmuyor. İnsanlar saygılı bir şekilde karşılıklı konuşuyorlar da. Ya benim anlamadığım mesela bu siyasetçiler sabah ikilere kadar falan ya da gazeteci arkadaşlar, ya sizin mesainiz yok mu <laughs> arkadaş? Yani ben bir iki gün böyle dinleyeyim dedim, olacak iş değil. Yani benim anlayamadığım şey şu. Şimdi hani muhafazakar insanlar sabah namazına kalkmıyor mu? E sabah namazına kalkıyorsa ne yapıyorlar? Bir saat, iki saat mi uyuyup tekrar kalkıyorlar? Ee, ya da hadi o da beni ilgilendirmez. Ne yapıyorlar? Gece ikilere, üçlere kadar orada konuşup öğleye kadar uyuyorlar mı? Bu nasıl siyaset oluyor vallahi? Yani ben şaşırıyorum ya. Siyasetçi sabah, yani genellikle sabah erkenden değil mi şeye başlar, siyasetçi mesaiye başlar. Şişli Belediye Başkanı'yla e, Muharrem Bey'le bir yerde denk geldik. Vallahi dedi ki Nevşin Hanım ilk toplantım sabah altıda oluyor. Başka türlü yetişemiyorum demişti mesela bana. Hani zor işler bunlar yani. Onun için ya acayip bir enerji var millette vallahi sabah üçe kadar al takke ver külah Clubhouse'da konuşuyor ya da uyuyor demek ki şey <laughs> orada konuşanlar öğleye kadar. Yani başka bir açıklaması olamaz. Eğer o kadar uykusuz kalıyorlarsa da kalmasınlar vallahi zaten şey sağlığa çok zararlı, ölürler yani. İlginç yani o hani şeyin muhafazakar camianın mı diyeyim ya da hani AK Parti'ye yakın e, arkadaşların böyle farklı bir demek ki hayat tarzı var. Çözemedim. Neyse e, orada Kabaktepe'ye çok soru soruldu. Gazeteciler de sorular sordular. Ve tabii Kaftancıoğlu meselesi gündeme geliyor.
E, görüldüğü kadarıyla aslında AK Parti'de Kaftancıoğlu bir hani travma yaratmış. E çünkü öyle veya böyle e, İstanbul seçimini C H P iki kere kazandı. E, bu zaferin mimarlarından bir tanesi de İstanbul İl Başkanı Kaftancıoğlu. E, bütün İstanbul işte il örgütünü harekete geçirdi, örgütledi vesaire. Ekrem İmamoğlu'nun arkasında durdu ve tabii ki bu galibiyetin paydaşlarından bir tanesi. Şimdi de Ekrem İmamoğlu ile çok yakın çalışıyor. Sürekli sahada, sürekli sahadalar başkanla beraber çalışıyorlar. Hani burada Kaftancıoğlu bir travma olmuş. Hep Kaftancıoğlu karşılaştırması, işte Kaftancıoğlu meselesi gündeme geliyor. Osman Nuri Kabaktepe de kendisi benim hemşehrim. Ben bir işte kahve içmeye davet etmek istiyorum Canan Kaftancıoğlu'nu dedi. Ee, bu enteresan çünkü daha bir hafta, iki hafta önce Cumhurbaşkanı Erdoğan Kaftancıoğlu için D H K P C'li terörist demişti. Şimdi teröristlikten hemşehriliğe <laughs> bir anda e, Kaftancıoğlu ne yapmış, şey yapmış, terfi etmiş anlaşılan. İlginç, bu da AK Parti'nin ya bükemediği bileği öpmesi anlamına geliyor. Ama her halükarda aslında bu iyi bir şey. Kabaktepe'nin böyle bir hani diyaloğa açığım, gelsin kahvemizi içsin, sohbet edelim demesi iyi bir şey. Kaftancıoğlu da muhtemelen haftaya bu davete icabet edecek benim öğrendiğim kadarıyla. Bu hafta çok yoğunmuş ama haftaya bu davete icabet etmeyi düşünüyor. Enteresan olacak. Tabii bakalım AK Parti içerisinden Kabaktepe'ye ne denecek? Acaba Kabaktepe bu daveti geri çekmek zorunda kalacak mı? Ya da hadi sadece öyle söylemiş mi olacak? Onu göreceğiz. Şimdi Kabaktepe tabii enteresan, e, işte daha önce de şey yapmıştık, Saadet Partisi kökenli, e, Milli Görüş'ten geliyor. E, doksan dört ruhuna, işte neden Kabaktepe getirildi? doksan dört ruhu, Cumhurbaşkanı Erdoğan da doksan dört ruhu dedi işte meşhur. Refah Partisi'nin altı büyük şehri kazandığı zaman. E, Kabaktepe'nin Bir Gün Gazetesi kendi internet sitesine koyduğu C V'sine haber yapmış. C V'si şöyle başlıyor doğumunu anlatırken. Kendimi fehmettiğim varoluş deviniminin, devinimimin kaçıncı safhasında olduğunu bilmediğim ama ikinci veya üçüncü olarak tahmin ettiğim dünyaya gönderilişimin arz mekanının hareketini sayan zamanın insan adlandırmasıyla Hicri bin üç yüz doksan, miladi bin dokuz yüz yetmiş yılında Fatsa'da Osman Nuri ve Huriye Kabaktepe'nin son mahdumu olarak takdir edildi. Doğumunu anlatıyor bir <laughs> paragrafla. Ee, ne diyelim? Ağdalı bir dil seviyor diyelim. Ağdalı bir dil seviyor demek ki. Böyle ifade etmiş kendisine. İlginç geldi bana. Onun için dahil etmek istedim videoma. Kabaktepe diyor ki biz diyor sokağa ineceğiz. İşte doksan dört ruhu kapı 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 gezeceğiz. İnsanları işte sahada çalışacağız. Vallahi bence bu saatten sonra AK Parti'nin kapı kapı gezmesi biraz zor. E, kapı kapı gezerlerse de vallahi şoka uğrarlar, ben size söyleyeyim. Çünkü vallahi hayat A Haber'in gösterdiği gibi değil pek. Yani açık söylemek gerekirse.
A Haber'de başka bir tablo çiziliyor. Epey Osmanlı dizisi falan gibi de değil. Epey şaşırabilirler. Ee, ha bunu <laughs> nereden biliyoruz? Şimdi AK Parti milletvekilleri ard arda gaf yapıyorlar hakikaten. Çam deviriyorlar yani. AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Nergis geçen gün mesela bir şey dedi. Şehirdeki standart çok yükseldi. Artık ev sahibi olmak, araba sahibi olmak hiç zor değil dedi. Aslında Nergis şunu diyor, yani işte köyden kente göç oldu, kentte hayat değişti. Kadınlar da kamusal alana katılıyor, kadınlar da çalışıyor, eskisi gibi tek erkek çalışmıyor diyor aslında. Ama diyor işte artık e, şey ev almak, araba almak kolay. Valla yani öyleyse Hülya Hanım haberimiz yok bizim yani zor. Ev almak çok zor. Hele İstanbul'da ev almak imkansız. Yani ben size onu söyleyeyim. Normal bir gelirin varsa, tek maaş alıyorsan, normalde bir işin varsa e, ev falan alınmıyor. Nereye ev alınıyor yani? Acaba bir sahibinden nokta com'u aç, <laughs> açıp baktı mı Hülya Hanım? Ya da o fiyatlar herhalde ona çok mu düşük geliyor artık acaba? Şimdi AK Parti biraz böyle bir dünyada yaşıyor. Ya da AK Parti Kayseri Milletvekili İsmail Tamer, şey o da başka bir şey, o da bir başka bir çam devirdi geçen gün. Artık asgari ücretlimizin evinin önünde arabası mevcut diye. Ya o Allah Allah, yani başka bir ülkede mi yaşıyor acaba AK Parti milletvekilleri? Nasıl evinin önünde arabası mevcut? <laughs> Yani ben araba alamam bugün mesela. Çünkü inanılmaz bir vergi var. E, milletin biri aldığı arabayı biz Türkiye'de beşe alıyoruz. Her şey geç, çok pahalı yani. Ev de çok pahalı, araba da çok pahalı. Öyle şak diye gitti aldı falan. Böyle bir şey söz konusu değil. Onun için AK Parti kapı kapı gezecekse vallahi kolaylıklar yani. Şoklardan şoklara koşacaklar o zaman. Öyle görünüyor. Ee, şaşıracaklar yani, sürpriz sürpriz olmasın. Eğer şey yapacaklarsa, kapı kapı gezeceklerse önce belki parti içinde bir eğitim falan verilsin. Hayatın gerçekleri, insanların evi var mı, arabası var mı, insanlar nasıl geçiniyor diye. Şimdi bir ahbabımla konuşuyordum az önce. Ee, ikinci el alıp satıyor, ikinci el beyaz eşya. Ee, kafesi olan, küçük bir kafesi olan, şey, kafeyi işleten bir aile e, buzdolaplarını satmış. Evdeki tek buzdolabını satmış. Gelin bunu alın demiş işte neyse e, bin beş yüz iki bin liraya. E, hani bu, bu bizi geçindirecek bu, <laughs> bu ay sonuna kadar diye. Yani böyle bir durum var açıkçası. Öyle çok toz pembe insanların e, evler, arabalar aldığı bir durum yok. Ama tabii seçim de hakikaten kapı kapı gezmeden kazanılmıyor. Bu iş böyle yani. Seçim sahada kazanılıyor aslında bakacak olursanız. Şimdi yeni yeni AK Partili siyasetçilerin e, şeyde çok hani bu Clubhouse'da falan çok e, şey olduklarını görüyoruz. Aktif olduklarını görüyoruz ama yetmez. Hatta e, Gazete Duvar'ın dün güzel bir kulis haberi vardı bununla ilgili. Gazete Duvar diyor ki Şimdi son dönemde özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep muhalefet milletvekillerinin e, basın toplantılarını izliyoruz değil mi? Siz de televizyonda, yani işte A Haber izlemiyorsanız hep muhalefet milletvekilleri basın toplantısı düzenliyor. Özel basın toplantısı düzenlenecek alanda. Gazete Duvar'ın kulisine göre e, AK Parti'den de milletvekillerine talimat gitmiş. Yani bakın hep muhalefet çok aktif, muhalefet milletvekilleri hep basın toplantısı düzenliyor. Siz de bir şeyler yapın diye. Onun üzerine AK Parti milletvekilleri haldır huldur telaşla şimdi basın toplantılarını düzenlemeye başlamışlar mecliste birdenbire ve meclis muhabirlerinin mesaisi birdenbire e, ikiye katlanmış. Tabii bu zamana kadar şimdi başkanlık sistemiyle beraber e, Türkiye Büyük Millet Meclisi önemini yitirdi. Bir de AK Parti'de siyasetin şeyisi, D N A'sı değişti. Sonuçta AK Parti'de tek konuşan parti adına aslında tek karar alıcı Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte bir de Ömer Çelik konuşuyor temel olarak parti sözcüsü olarak. İşte bir Süleyman Soylu'yu duyuyoruz. Bir de belki Adalet Bakanı'nı, ama onun dışında e, işte eskisi gibi eskiden bilinirdi yani AK Parti'nin kimi milletvekilleri e, ön plandaydı, aktiflerdi falan ama hani öyle bir durum yok. Biraz meclis işlevini yitirince AK Partili milletvekilleri de pasif. Onun için Gazete Duvar'ın bu kulis haberi de gülümsetti. Şimdi <clears throat> dedik ya sahadaki gerçekler farklı diye. TÜİK büyüme rakamlarını açıkladı. Malum sabahtan beri gündem. Ee, yılın son çeyreğinde Türkiye yüzde beş nokta dokuz büyümüş. Böylece iki bin yirmi yılını da yüzde bir nokta bir nokta sekiz büyümeyle tamamlamış olmuş. Şimdi e, tabii hükümet diyor ki sonuçta bu aslında tüm dünya küçülürken Türkiye'nin bu şekilde büyümüş olması bir e, mucize, önemli. Ha, yiğidi öldür, hakkını yeme, sanayi üretiminde bir canlanma var hakikaten. Hizmet sektörü küçülmüş, sanayi sektörü bir nebze büyümüş. Hemen ben size yüzdesini de hızlıca vereyim. Hizmetler yüzde dört nokta üç küçülmüş, <clears throat> sanayi yüzde iki büyümüş, tarım büyümüş yüzde dört nokta sekiz, inşaat daralmış yüzde üç buçuk. Fakat asıl büyümenin tüketimden gerçekleştiğini görüyoruz yine rakamlarda. Tüketimden gerçekleşmesinin bir nedeni de pandemi sürecinde malum bankalar çok ucuza kredi dağıttılar ve insanlar bu kredileri harcadı. Dolayısıyla bu piyasayı canlandırdı. Tüketim tabii önemli bir kalem olmuş. Ha, neyse ne, üretim veya tüketim diyeceksiniz. Yalnız burada tabii bir trik var. <clears throat> Bir önemli kalem var burada. Onu hemen ben um, sizinle paylaşmak istiyorum. Hangisi? Şuradan hemen getireyim ekranlarınıza. Hmm. Sanırım şu. Evet. Hem de Bloomberg'den aldım yani. E, Habertürk, Bloomberg. Kişi başı milli geliri dolar bazında hesaplayınca işler değişiyor. Şimdi Türk lirası bazında hesapladığımız zaman kişi başı milli gelir artmış görünüyor.
Ama aslında bunun nedeni Türk lirasının ciddi şekilde değer kaybetmiş olması. E, dolara çevirdiğimiz zaman iş değişiyor. iki bin on üç yılında en yüksek kişi başı, kişi başı milli gelire ulaşmışız. on iki bin beş yüz seksen iki dolar. Şimdi ise iki bin yedinin gerisindeyiz. sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolara gelmiş. Aslında büyüme rakamlarında, hani büyüme rakamlarında bu geçerli. Türk lirası ile baktığımız zaman büyümüş gibi görünüyoruz. Ancak e, dolara çevirdiğimiz zaman iş değişiyor. E, yani ne kadar büyüdük, ne kadar küçüldük, orada kocaman bir soru işareti var. İşte mesela hani hep böyle Almanya ile falan karşılaştırılıyor ya, ey Almanya bizi kıskandı, bak işte Almanya bilmem ne olmuş, Fransa bilmem ne olmuş diye. E tamam kardeşim, Almanya, Fransa bilmem ne olmuş ama adamlar euro kullanıyor yani. Bir de stabil, bizim gibi yani yarın ne olacağı belirsiz bir durum yok. Adamlar stabil bir şeyde, evet pandemide herkes küçülüyor olabilir. Buna göre önlemini alıyor. E tamam, böyle böyle bir küçülme oldu, şuna göre bir politika uygulayacağız diye devam ediyor millet yani. E, farkımız orada. E, önemli bir yorum var burada. Yok, dolarla maaşımı evet almıyorum. Birisi, pardon, bu değildi tabii. E, do, bir türlü getiremedim. Dolardaki enflasyon da hesaba katılmalı diye. Evet, bunu da söylüyorlar. Dolardaki enflasyon da e, hesabına kat, hesaba katılmalı diye. Bir de tabii yani hakikaten insanlar şunu da söylüyor. Kardeşim büyüdük de yani biz nasıl, kime yansıyor bu büyüme diye. İşte kime yansıdığı belli büyümenin. Ee, peki buradan evet doğru bir hesaplama var. Turap Bey, ortalama maaşımız altı bin lira yani şu an değil mi? Aşağı, aşağı yukarı bir şey denk geliyor. E, TÜİK'te ne diyor? TÜİK dört kişilik bir aile için yoksulluk sınırı sekiz bin lira diyor. Aslında bak, şimdi bakacak olursanız. Yani neyse, bakın hiç yoktan iyi. Ben gene de hani yiğidi öldür hakkını yeme, hiç yoktan iyi. İşte krediyle mrediyle bir şeyler yapılmaya çalışılmış, piyasa canlandırılmaya çalışılmış. Bundan sonra bakalım ne önlem alınacak. Yani o önemli, insanlar onu bekliyor. Ve özellikle bugün e, kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı'nın alacağı kararlar bekleniyor. Bugün e, herkesin de değindiği bir şey, ne kararlar alınacak diye merak ediliyor ya, buna e, Ruşen Çakır da değinmiş. Bakanlardan ard arda özürler diye bir Sağlık Bakanı Fahrettin Koca işte bu kalabalık cenaze meselesiyle ilgili özür diledi. E, kongreler, kalabalık AK Parti kongreleri sorunca yani sorulunca ya ne diyeyim ne yapayım dedi. Milli Eğitim Bakanı özür dileyen başka bir bakan oldu. Ziya Selçuk. Okullar açıl bir Mart'ta açılacak diye ilan edilmişti. Sonra bir Mart'ta açılmamasına e, karar verildi. Bugün kabine toplantısından sonra karar verilecek. Onun için Milli Eğitim Bakanı da özür diledi konuyla ilgili. Özür diliyorum diye ard arda açıklamalar bakanlardan. Aslında enteresan yani Kararları kim alıyor ama özrü bakanlar diliyor, değil mi? Böyle enteresan bir şey. Bir tane karar alıcı var. Kim kendi kendisine karar alabilir? Yani bütün bakanlar da bugün şey yapmıyorlar mı? Bir, bir şey yaptıkları zaman, bir açıklama yaptıkları zaman ya da bir kararı açıklayacakları zaman hep Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla diyorlar. Bunun özellikle altını çiziyorlar. Bu bir başkanlık sistemi, anladık. İş böyle yürüyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla diye altını çiziyorlar. Kararları Cumhurbaşkanı alıyor, talimatları Cumhurbaşkanı veriyor ama e, özür dilemesi bakanlara düşüyor. Yani bu da Türk tipi başkanlık sistemi diyorum ve noktalıyorum. Bakalım gözümüz kulağımız bu akşam kabine toplantısından sonra çıkacak kararlarda.